Evet kurgötler, hoş geldiniz. Yine aynı ada. Hep bu ada denk geliyor. Niye anlamadım. Bana bir şey mi ima etmeye çalışıyor. Ben de bu adadan sıkıldım. Göt kadar ada arkadaş, kimse yetmiyor. Hayır, işin bir de boktan tarafı silah vermiyor. Verdi silaha bak. Allah'ın cezası ya. Nereye girmedim ya? Evet. Birinciliğe hazır mısınız? Sıçayım. Silah yok ki birinci olacağız. Oo, alan bizde çok iyi. Bak bu çok güzel olay. Bu olay çok şahane bir olay. Şimdi kamerayı da açacağım size. Nur cemalimi göreceksiniz. Hazırlanın. İnşallah şuralarda bir şey olur. Oğlum şu var ya, evin üstüne çıksam, drone'u da yukarı salsam, evin üstünden her yere hakim olurum. Bak bir 4 verse. Şunu al. Şunu al. At şunu. Siktir git. Bak işine. Salak salak silahlar veriyorsun. Anasını satayım. Dünyanın parasını kazanıyor bu oyun. Silah vermeye gelince cimri ama. Oğlum buraya biri girdi mi lan? He. Şu katı da gezeyim ya. Heh. Şunu ver. 150. Yeter abi. Bak şimdi. Şimdi kamerayı da açıyorum size. Nur Cemalim'den. Abi bu oyun niye bir şey vermiyor ya? He? Bu el birinci olacağız abi. 2 ne ya? Şaka yaptım lan, atlama buradan. Bokumuz çıkar.
Fışt. Vermemek için adeta abi işte bu ya. Bizim silahımız bu. Şunun sesinin güzelliğine bak. İnsan silah olmak istiyor bu hayatta. Bir daha bu dünyaya gelirsem silah olarak geleceğim. Avuk. Şunu kaplamasına bak ya. Gümüş kaplattım onu. Niye cinler musallat olamasın diye. Tabi gümüş kurşun çok önemli. Ha, vermeyecek inatla, ısrarla. Bari 3 ver tamam ya. Buradan atlasam bokum çıkar. Bu ne bu oğlum, Suriye gibi. Biz Suriyelilerden kaçıyoruz. Adamların evinde oyun oynuyoruz ya. Şu alana gideyim de. Alandaki evlere bakayım. Şunu al. Kardeşim helikopter. Bendeki çanta ne lan? Ha. Şunu da alayım bari. 3. Bu oyun sonunda lazım olacak. Oğlum zaten 22 kişi kaldık. Şunu da ver. Kamerayı açıyorum arkadaşlar şimdi. Bu kadar cimri bir oyun olamaz ya. Hayır bir de hep bu ada denk geliyor. Sanki oyunda başka ada yok.
İlla kazanın içine mi atlayayım? Benim elbise de o kadar dikkat çekiyor ki. Kırmızı kırmızı. Beyaz gül, kırmızı gül. Ben şu kamerayı açayım.
Beyaz gül, kırmızı gül. Yine bir şeyler patlıyor ama. Oğlum Müslüman Müslümana yapar mı bunu ya? Füze atmak nedir ya? Esed misiniz siz? Çık da. Bok yiyene. Zahmet oldu ya, çıkmasaydın. Bu ne? 3. Korktum piç. Gel de beynini dağıtayım senin. Canım yok, ben gidemem. Bak şimdi. Bizim gizli silahımız neydi?
Nerede lan bu ibne? O da pustu bir yere. Bu anasını avradını. Abisi birinci olacağız. Bu el. <sighs> Neredeyim ben? Ya sus, seni de sıçarım kemine. Daha önceden birileri gelmiş. Benden kaçar mı?
Aha, biri şurada gidiyor. He. Aşkım inşallah kızmadın bana ya. He? Kızım yoksa. Çok umurunda mı zannediyorsun? <sighs> Oğlum burada keklik gibi kaldık ama. Nerede benim drone'um? He, alan bana verdi. Güzel. Aa, bir tanesi arkada. Bir tanesi de şurada falan he. Nerede o lavuk? O arkamdan geliyor, gelsin. Da diğeri nerede ya? 3 kişiyiz. O da şu evde falan o zaman. Bak bu buraya girdi.
Heh. Benim drone niye indi? Bu lavuk burada. Oğlum alan aldı canımız ama yine ikinci olduk. Ama iyiydi. Stratejiyi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, unutmadıysanız beni kalp bırakmayı asla unutmayın. <laughs> Güzel maçtı. Ama orada işte en son tufaya düştük ama mevzu iyi. Yavaş yavaş gelişmeler var arkadaşlar. Çünkü bayağıdır oynamıyorum. O yüzden böyle oluyor. Hadi kendinize iyi bakın. Başka bir PUBG maçında görüşmek üzere. Takipte kalın. Sizleri seviyorum.